Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi bana diyorsunuz ki hocam işte hisse verin. Hoca dedi Tamer bana hisse verin. Yani ben hisse veririm ama benim vereceğim hissenin de gidecek hissin değil ki. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Ben bir tekne göre alırım arkadaşlar ve siz benim hızıma yetişemezsiniz. Çünkü siz bir malı alıyorsunuz, bir sene iki sene taşıyorsunuz. Tamam mı? Ben bir sene iki sene mal taşımam. Ben bir ay bile mal taşımam. Benim zaman sallım şudur. Bakın. Benim zaman sallım şudur. 5 gündür. Tamam mı? Mum sinyalleri var. Mum sinyalleri bize zamansallıkla ilgili bilgi verir. Der ki 5 gün içerisinde bu hissede hareket olacak. Alırım. Bakın alırım. 5 gün içerisinde hareket olmadım. 5. gün satarım. Zararını satarım. Ya da karını satarım. Ya da nötre satarım. Burası ayrı bir konu. Ama 5 günde olursa o hisseyi satarım. Eğer 5 gün içerisinde %5, %3 prim yaptı, gene satarım. Tamam mı? Benim destek ve direnç noktam arkadaşlar zamansallık ve prim. Ben bir hissede oturup da böyle 6 ay, 3 ay bekleyemem. Şu anda bir tane hissede mesela bir aydır bekliyorum. Pardon, iki hissede bir aydır bekliyorum. Bir tanesini zarardan sattım. Çünkü artık bir şey olmayacaktı. Başka bir hisseye geçtim. %10 zararla sattım bir hissede. Bir hisseyi şu an %6 kar marjım var. Yeni aldığım hissede ve yavaş yavaş onu nötrleyeceğim. Yani böyle keskin kararlar vermeniz gerekebilir sevgili arkadaşlar. Artık mesela zamansallıkta aylık bakmanızı önermem zamansallığa. Çünkü Türkiye'de her gün kötü bir haber gelebilir. Ve siz eğer bir kağıttan çıkmazsanız o kötü haberle beraber kağıt daha da fazla dibe gidebilir. Ve sizin aldığınız yerden uzaklaşabilir. Tamam mı? Ve ben hep şunu diyorum. Televizyonlarda, YouTube'da, Instagram'da ne diyorlar size? Uzun vade yatırımcı olun. Değil mi? Uzun vade. Ulan 1,5 yıldır Tüpraş 200 lira gelemedi. Artı enflasyon, artı paranın alternatif maliyeti. Yani Bakın, para dönen bir varlıktır. Duran bir varlık değildir. Biz bakkallarda, marketlere alışveriş yapmıyor muyuz? Para dönmüyor mu? Para veriyoruz. Sonra gidiyoruz bankadan para çekiyoruz. O para tekrar bize geri geliyor. Yani para devamlı dönen bir varlık. Yani ben uzun vade alayım, o kağıdı taşıyayım. Bana çok mantıklı gelmiyor. Tamam, bana yani paranın fıtratının tersi bir olay bu aslında. Paranın fıtratının tersi bir olay. O zaman altın alır, altını beklerim ben. Öyle değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bakın, para duran bir varlıktır. Bir hisseyi aldınız. Zamansallığı koydunuz. Ki zamansallığı benim burada size anlatmam 1 saat 2 saat sürer. Benim ona vaktim yok. Eğitim veriyor musun diye soracaksınız. Eğitim vermeye de vaktim yok. Bakın geçen ay Eylül ayında 2 kişi eğitim verdim. O da yurt dışındandı. Tamam mı? Yurt içi yerleşiklerin zaten eğitime bütçe ayırmaları gibi çabaları yok. Fiyat da pahalı geliyor zaten. Ki zaten benim de eğitim vermeye zamanım yok. Bakın 2 kişi eğitim verdim. 2 kişi. Bir ay boyunca 2 kişi eğitim verdim. Yani artık eğitim vermeye ne kadar çok istekliyim oradan anlayın. Zamansallığı arkadaşlar oturtmanız lazım. Tamam mı? Mumların sinyalleri var. 5 gün içerisinde hareket olacak diyor. Oldu olmadı. Satın. Tamam mı? Yaptı %3. Verin. Beklemeyin. Çünkü bekledikçe bakın bugün bugündür. Yarın yarındır. Biraz ticaret gözüyle bakmanız lazım. Bugün kağıt %5 yaptı. Verin. Çünkü yarın ne olacağını bilmiyorsunuz. Yarın bir deprem olur, bir haber gelir, endekste bir şey olur. Yani o karınıza gidebilir. Anlatabiliyor muyum derdimi? Bugün bugündür, yarın yarındır. Ben bu mantığa göre işlemler yapıyorum. Sorusu olan varsa sorabilir. Beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Katıla özel videolar hazırladım. Onları da yavaş yavaş sisteme yüklüyorum. Güzel kazançlar elde ettiler 2 günde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.